54.
En son gelen grupta 32 öğrencimiz var.
Evet. Evet, evet.
8'de hocamız var.
40 kişi yaptı. Evet, 6 ve 2. 2 hanım, 6 bey.
Evet, evet.
Hocalar. Tamam. Ve yanılmıyorsam öğrencilerimizden, hanımlardan 12'si zaten buradalar.
Evet.
Diğerleri geldiler.
Evet.
Doğruymuş. Şimdi siz hangi Erbil Mektebi'nden?
Buradan Kerkük.
Kerkük. Ama ha, bölge. Süleymaniye. 25. Bunun okul öncesi yani Ravza. Kaç tanesi Ravza'dır? Evet, neredeyse bakalım. Bir gel, gel size bir gel, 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 gel. Gel, gel. Konaklar hoş geldiniz. Buyurun size sorusu. Beraber. Bizim konaklara bir hoş geldiniz şarkısı var. O da, evet.
Konaklar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu ev sizin eviniz, evimize hoş geldiniz. Gün gördüm, günler gördüm, sizi gördüm, şad oldum. Gün gördüm, günler gördüm, sizi gördük, şad oldum. Yara yer gözlerim ah, sızıldar yara yer. Kervan, kervan göç etti gitti, mine boylum, mine boylum, mine boylum, yalvarram yaraya. Ne senden, ne senden gam tükendi, gam tükendi gözlerim, gözlerim. Ne menden, ne menden yaraya. Ey yar, ey yar, ey yar, ey yar, ey yar, hiç bilmem haraya gidin. Konaklar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu ev sizin eviniz, evimize Evimize hoş geldiniz. Gün gördük, günler gördük, sizi gördük, şad olduk.
Bəli.
Tuzla mihman.
Tuzla.
Tamam, tamam.
Tuz hürmetinden
Ben size.
Bir gün bir bağa girdim, ne bağ duydu ne bağvançı. Bir gün bir bağa girdim, ne bağ duydu ne bağvançı. El attım bir gül derim, günah boynuya bağvançı. El attım bir gül derim, günah boynuya bağvançı. Bağvanam kürek çallam, kürek direk çallam. Bağvanam kürek çallam, kürek direk çallam. Yarın adı gelende diskinle mürek çallam. Yarın adı gelende diskinle mürek çallam. Bir gün bir bağa girdim, ne bağ duydu ne bağvançı. Bir gün bir bağa girdim, ne bağ duydu ne bağvançı. El attım bir gül derim, günah boynuya bağvançı. El attım bir gül derim, günah boynuya bağvançı.
Dağlar, oy dağlar, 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 köksü çimenli dağlar, başı dumanlı dağlar. Yol verin yarım gelsin, yol verin yarım gelsin, dinsiz imansız dağlar, dinsiz imansız dağlar. Dağları dağlasınlar, dağları dağlasınlar, etrafın bağlasınlar, etrafın bağlasınlar. Yarımın mendiliyle, yarımın çevresiyle yaramı bağlasınlar, yaramı bağlasınlar. Baba böyle geceler, zar geceler, böyle zinhar geceler, Bana zinhar geceler. Ay çıktı, ay çıktı, ürker battı. Gelmedi yar geceler. Yar yar, hey yar, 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 oh.
Ben kervancı, arpanı verem sene, verem sene, budanı dört benim için.
Olmaz hatunum olmaz, ben ölüm yar, Mısır altınım olmaz. Denu kaldır düş yola, yar düş yola, savacağa su dolmaz.
Ay havar değirmancı, değirmancı, sen hancı, ben kervancı, kol bağım verem sene, verem sene, budanı dört benim için.
Olmaz hatunum olmaz, ben ölüm yar, Mısır altınım olmaz. Kol bağı ben neylerem, ben neylerem, savacağa su dolmaz.
Ay havar değirmancı, değirmancı, sen hancı, ben kervancı, halhalım verem sene, verem sene, budanı dert benim için.
Olmaz hatunum olmaz, ben ölüm yar, Mısır altınım olmaz. Kalkalım ben neylerem, ben neylerem, savacağa su dolmaz.
Ay havar değirmancı, değirmancı, sen hancı, ben kervancı, kalbimi verem sene, verem sene, budanı dert benim için.
Oldu hatunum oldu, ben ölüm yar, savacağa su doldu. Denu kaldır gel beri, yar gel beri, sana da sıra geldi.
Ay doğar, ay dolanır, ay
Ay dolanır içinden ölüm yar, günde yüz dal dolanır. Sana bu göster ben alım seni.
Git, git, git güzel olan yanağım neyni sen? Git, git, git güzel yanağım neynisen? Pazarda kırmızı alma hiç görmeyipsen. Pazarda kırmızı alma hiç görmeyipsen.
Hacı Farac'ın kızı san dudağı görmeli. Hacı Farac'ın kızı san dudağı görmeli. Gel bana dudağı göster, ben alım seni. Gel bana dudağı göster, ben alım seni.
Get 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 güzel olan dudağım neynisen? Get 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 güzel olan dudağım neynisen? Kazazda kırmızı kaytan hiç görmeyipsen. Kazazda kırmızı kaytan hiç görmeyipsen.
Hacı Farac'ın kızı san boyu görmeli. Hacı Farac'ın kızı san boyu görmeli. Gel bana boyu göster, ben alım seni. Gel bana boyu göster, ben alım seni.
Get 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 güzel olan boyumu neynisen? Get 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 güzel olan boyumu neynisen? Ormanda selvi ağacı hiç görmeyipsen. Ormanda selvi ağacı hiç görmeyipsen.
Bas Arapça. Şimdi efendim, galiba komutanlar gelecekler.
Karışık.
Hayır,
Hepsi karışık.
Burada.
Ey, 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 umudum kalmasın ya elinde. Ey yar, ey yar, ey yar, ey yar, ay yar, ay yar, ay yar, ah, ay yar.
Var ol, var ol.
Hele gene Türkmeni, Hak saklasın Türkmeni. Ay yar, ay yar, ay yar, ay yar. Bilmirem suçum nedir, ey, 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 umudum. Hak yarattı Türkmeni. Ay yar, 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 ah ay yar, ay yar.
Altın Köprü kimdi? İşte bak burada da hemşerimiz var.
Çakmağı çak çırağı
Yandım çakma bıçak,
çırağı yandım yar için katil aldım, yar için sana aldım, tek yolda salmışam. Engin altın altına bir bostan ektim sana, bostanı Arap dursun, kaldım belki beynava. Çakma
bıçak, çırağı yandırmamışam, çakma bıçak, çırağı yandırmamışam.
Yar için
katil aldım, tekin yolda salmışam.
Yar için
sana aldım, tekin yolda salmışam.
Kamerimi, hanemi harap
Çakma bıçak, çırağı yandırmamışam,
çakma bıçak, çırağı yandırmamışam. Yar için
katil aldım, tekin yolda salmışam.
Yar için sana aldım, tek yolda salmışam. Bir habersiz harabam, ben cigerden kebabam. Özüm Türk, dilim Türkmen, necediyem arabam.
Çakma bıçak, çırağı yandırmamışam, çakma bıçak, çırağı yandırmamışam.
Yar için katil aldım,
tekin yolda salmışam.
Yar için
sana aldım, tekin yolda salmışam. Elliden dağlar kalmış, yar bize vaat eylemiş. Elliden dağlar kalmış, yar bize vaat eylemiş. Her yedi gelem gelem, gelmedi görmemiş. Her yedi gelem gelem, gelmedi görmemiş. Bu gelen havalıdır, ağzı merhabalıdır. Alemden güler oynar, bizimle tobalıdır. Elliden dağlar kalmış, yar bize vaat eylemiş. Elliden dağlar kalmış, yar bize vaat eylemiş. Her yedi gelem gelem, gelmedi de görmemiş. Her yedi gelem gelem, gelmedi de görmemiş. Yıldızlarda kaldı. Haydi gelem gelem, ay yıldızlarda kaldı. Elliden dağlar kalmış, yar bize vaat eylemiş. Elliden dağlar kalmış, yar bize vaat eylemiş.
Hedi gelem geller, ay yıldız harda kaldı. Hedi gelem geller, ay yıldız harda kaldı.
Bir şey olmadı. Hamdolsun.